Z Haber ekranlarından merhaba sevgili izleyenler. Karşı şeritten gelen tır aracı ters çevirdi.
Evet sevgili izleyenler, Fevkani Köprü üzerindeyiz. Fevkani Köprü üzerindeyiz. Ne yazık ki işte şehrin trafik çıkmazının bizi getirdiği noktalardan bir tanesi. Çok ilginç bir kaza. Çok ilginç bir kaza. Sağlı sollu parkların olduğu bir yer burası. Gördüğünüz gibi hemen sağ taraf, sol taraf, her taraf park. Her taraf park. Her taraf park. Çift sıra, üç sıra park. Çift sıra, üç sıra park her taraf. Hal böyle olunca bu tarz kazalarda kaçınılmaz oluyor. Evet, bu tarz kazalarda kaçınılmaz oluyor. Şu anda iki sürücü anlaşmaya çalışıyor.
Kameramızı ayarlayacağız bence.
Evet, küçük bir sarsıntı alabilirsiniz çünkü kamerayı ayarlamamız gerekiyor. Şimdi hangi sürücüye baksanız hepsi haklı ama sürücüleri bu duruma getiren kim? Evet, sürücüleri bu duruma getiren kim? Ne yazık ki şehrin trafiği. Yani birazcık bu tarafından bakmamız lazım. Fevkani Köprüsü üzerindeyiz sevgili izleyenler. Yani ters ışık var ama. Yani bu sağlı sollu parklar hep anlatıyoruz. Geçtiğimiz günlerde yayın yaptık. Yani çift sıra park, iki sıra bakın. Üç sıra park oluyor. Yani burada sol tarafta bir park var. Sağ tarafta çift sıra park var. Buradan sürücüler gelecek. Bu sürücüler nereden geçecek? İki aracın yan yana geçmesi o kadar zor ki bazen. O zaman kazalar kaçınılmaz oluyor. Yani ne oldu? Biz bu trafik sorunu çözecektik. Bu sorunlar çözülecekti. Ama polisi tedbirlerle, ama otoparklarla, ama alınacak bazı tedbirlerle ne oldu? Niye çözülmedi? Her yerde kaza. Her yerde bu tarz kazalar oluyor. İlginç bir kaza.
İlginç bir kaza. Yani Burhan Hocam merhabalar. Soralım, iki kardeşimize soralım. İlginç bir kaza, geçmiş olsun. Biz bu trafik sorunu hep gündeme getiriyoruz. Diyoruz ki sağlı sollu her taraf park, otopark. Gitmek zor, geçmiş olsun. Nasıl oldu?
Vallahi kör noktadaydı. Görmedik arkadaşı, yaptık kazayı.
Siz nasıl oldu?
Kör nokta abi, abinin dediği gibi arkadan aldı beni tampondan. Buraya kadar sürükledi beni.
Evet.
Sonra araba ters döndü, getirdi beni buraya kadar.
O bayağı sürdü o zaman.
Sürdü canım, bayağı sürdü.
Evet. Sevgili izleyenler. Şimdi ucuz atlatılmış bir kaza ama yine de şunu söylemek lazım. Burada bir sorun var. Burada her taraf otopark. Bakın burada her taraf otopark. Her taraf otopark. Bir tarafta ticari otopark var. Tek sıra ama iki sıra otopark olduğunu görüyoruz. İşte şu anda otopark görevlisi diğer sürücüyü kaldırmaya çalışıyor. Polis şu anda bir trafik polisi henüz gelmedi. Ortada <laughs> ilginç bir durum var. Yani şimdi az önce kötü bir haberden geldik. Burada da böyle hani trajikomik bir olay var. Bu trajikomik olayı da anlatmamız gerekiyor. Yani sorun bu. Biz hep şunu anlatıyoruz. Ya bu şehrin biz neyini çözeceğiz? Hangi problemi çözeceğiz? Biz buradaki yani şehrin merkezdeki bu otoparklanma olayını çözemiyorsak, ya çözemi basit bir olay. Yani bu olayı sadece efendim Zonguldak'ta şu kadar kişi yeni araç alıyor, o yüzden bu sorunlar yaşanıyor diye böyle bir bahaneye sığınırsak elbette bu da etken, önemli etken, doğrudur. Ama o zaman şu var. Bu iki sıra, üç sıra parklanmaları o zaman niye bir şey diyemiyoruz? Evet, ilginç bir kaza sevgili izleyenler. Bir taraftan da tabii iki sürücü yani kamyon otomobili aldı, sürükledi. Hemen önümüzde oldu kaza. Kamyon otomobili aldı, sürükledi, görmedi, kör noktaya geldi. İki sürücü de şu anda yani hem şaşkınlar, evet hem şaşkınlar hem de sorunu çözmek için sanırım trafik ekipleri bekleniyor.
Nasıl döndü bu yana ya? Geniş, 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 geniş. Yani hala o otopark etmeden uğraşıyorsun. Yani arkadaşım yani trafik kilitlenmiş. Trafik kilitlenmiş sevgili izleyenler. Çok yani işte acı bir durum. Trafik kilitlenmiş ve otopark görevlisi arkadaşımız da bir taraftan hala o boş olan yere hemen bir araç çektirmek için çaba sarf ediyor. Vatandaş da haliyle park etmek istiyor dolayısıyla. Ama yani şimdi burada diğer araçların manevra kabiliyetini azaldığı bir noktada yer açmak gerekirken hani otopark alanına şimdi yeni araç park ettirmek yani ne kadar doğru, o da sorulması gereken, irdelenmesi gereken bir durum. Ne yazık ki Fevkani Köprüsü üzerinde Ulu Cami'nin hemen bitişindeyiz. Tabii kazayı aktarıyoruz. Kazayla beraber çevredeki meraklı vatandaşların da bu anlamda kazaya bak bakalım ya bu kaza nasıl olmuş? Evet, bu kaza nasıl oldu? Sürükleyip aracı tersine çevirmiş bir durumda. Sevgili izleyenler, Ulu Cami Kavşağı'na yakın bir noktadayız. Kamyon otomobili biraz bir süre sürükledikten sonra otomobil tabii ters döndü. Ters yöne döndü daha doğrusu, arka açıdan muhtemelen çarptı, sürükledi. Trafik ekibi yani bir tarafta otoparklar devam ediyor. Yani iki şerit, üç şerit. Evet. Ekip şimdi geldi. Anonslar yapıyor. Araçları kaldırın şeklinde anonslar yapıyor şu anda. Evet ama bu kazadan bence haberdar değiller. Yani onlar sadece arka plandaki araçların, evet.
Yani evet, iki satır yani özür dilerim.
Taksi var şu anda.
İki sıra, üç sıra otoparkların olduğu bir caddeden bahsediyoruz. Dolayısıyla sürücüler de bu yoldan geçmek isteyen sürücüler de hareket etmekte çok zorlanıyor. Ondan sonra böyle kazalar oluşuyor. Bakın. Ondan sonra bu şekilde kazalar oluyor. Bir de vatandaşların, yayaların kontrolsüz bir şekilde her yerden karşı karşıya geçmeye çalışması, o da çabası da, o da tabii. Arka planda bir trafik ekibi var ama henüz evet şimdi fark ettiler. Burada ettiler mi? Bence etmediler.
Taksi engel oluyor yola.
Evet. Yazık yani şu şehrin bu kadar basit bir sorunda bile yani olayı çözememesi ne yazık ki üzücü. Yani bu sorunu bütün vatandaşlar yaşıyor, bütün sürücüler yaşıyor. Evet. Evet, trafik ekibi şimdi fark etti kaza olduğunu. Evet, şimdi fark ettiler. Buraya kamerayı takla attırdı bu arada. Evet, bir taraftan da çıkamayan sürücüler var. Buraya yapılan parklar nedeniyle, evet bir taraftan da yapılan kontrolsüz parklar nedeniyle otoparklarda park halinde bunlar ama çıkamamış vatandaşlar da var. Şimdi onlar da yardım istiyor. O da çok ilginç. Şu soruna bir çözüm bulun. Evet sevgili izleyenler. Bir tarafta kaza var. Bir tarafta da otoparkta mahsur kalmış vatandaşlar var. Daha doğrusu diğer park alanında hani usulsüz parklanmalar nedeniyle belediyenin otoparkına park etmiş. O tek sırada park etmiş ama bakın burada da var bir araç yine aynı şekilde. Her yer otopark. Yani her yer otopark. Şimdi yol kenarını bırakıp giden sürücü ulaşılmaya çalışılıyor. Çıkamamış yerinden çıkamamış, usulsüz parklanmalar nedeniyle yerinden çıkamamış diğer sürücüler var. Onların mağdur olduğunu görüyoruz. Ama işte bunlara başta bu kadar müsaade edersek, Bu kadar müsaade edersek önünü alamayız. Yani ben hep baştan beri bu konularda çağrılarımız var. Z Haber olarak uyarılarda bulunuyoruz. Bu konularda sıkı tedbir, kurallar herkese eşit, kurallar herkese aynı oranda kullanılacak. Yani efendim o falanca bu falanca diyerek tolerans tanınmayacak. Tolerans tanıdığınız noktada işte böyle böylesi manzaralarla karşı karşıya kalırız. Hep beraber bakın. Çok ilginç bir kaza. Şimdi araç oradan çıkarılacak. Evet, bir tarafta da diğer tarafta polis işlem yapıyor. Diğer sürücüye ulaşmak için. İlginç bir durum. Ama Zonguldak için yabancı bir durum. Hayır, yabancı bir durum değil. Hep alıştığımız bir durum. Ama alışmak istemiyoruz. Diğer tarafta araç çıkıyor bu arada hemen. Evet, kaza noktasında araç çıkıyor sevgili izleyenler. Evet, elimizden geldiğince anlatmaya çalıştık. Ya sorun bizim sorunumuz. Bu sorun bizim sorunumuz ama bu sorunun bizim olduğunu önce kabul etmek lazım. Yani şehrimizin idarecilerinin ne oluyor arkadaş ya? Bir caddede yani Fevkani Köprüsü'nü çıkarken sağlı sollu 3 şerit, 4 şerit, yani zaten yol kaç şerit ki? Yani buraya sağlı sollu bu kadar parklanmayı müsaade etmek bu tarz kazaların daha fazla olacağını da bir anlamına geliyor aslında. O anlama geliyor. Elimizden geldiğince biz sorun nerede anlatmaya, göstermeye çalışıyoruz. Nerede olay var göstermeye çalışıyoruz. Aynı şekilde devam edeceğiz. Buradan da inşallah küçük de olsa bir katkımız olur. Görüşmek üzere bir başka yayında.
Bunu çekecek ya, benim arabam, beni mi çekiyor?
Evet, seni çektim. Geldi sürücü.
Tamam. Arabayı mı çekiyorlar yani?
Beyefendi ben vallahi ben bakmıyorum.